İçeride dedi yükler çok ağır dedi, taşıyamadım dedi. Allah rızası için bana bir yardım eder misin? Allah rızası için bana bir yardım eder misin? Dedi ki tamam yardım edeyim bacım dedi. Gözlerini yumdu, Allah rızası için deyince çocuk da takvalı bir çocuk, Allah'tan korkan, peygamberine aşık bir çocuk. Girdi içeriye. Kadın kapıyı kilitledi dedi. Ya benimle dedi yatacaksın ya dedi bağırırım dedi. Allah'ım ne yapacağım ben dedi ya. Tamam dedi, ben seninle yatacağım. Bir tuvalete gireyim dedi. Tamam mı? Tamam. Tuvalete bir girdi. Tuvaletteki bütün pislikleri aldı, üstüne başına sürdü. Dışarıya bir çıktı. Hadi dedi yatalım dedi. Hadi yatalım. Allah senin cezanı versin. Bu ne dedi. Pimpis kokun. Kaybol git dedi. Adam kaçtı gitti. Ondan sonra camiden adamlar soruyor buna. Dedi, diyor ki ya böyle böyle. Sen ne güzel kokuyorsun dedi. Gitti eve banyo yaptı. Dedi ki bu benim fıtratımdan dedi, Allah verdi dedi. Nasıl fıtratımdan? Dedi böyle böyle bir olay oldu benim başıma geçti. Ben de Allah korkusundan üstüme başıma bu pisliği sürdüm. Zina belasına düşmeyeyim diye. Allah o günden sonra vücudumu bu şekilde dedi. Dünyada hiç benzemeyen bir kokuyla dedi. Fıtratıma bu kokuyu nasip eyledi dedi. Eğer biz de kendimizi korursak, değil mi? Allahu Teala bu kokuyu bize de verebilir.